Merhaba arkadaşlar. Bu video serisinde ele alınan bütün JavaScript özellikleri kanalımızın GitHub adresi olan React dersleri hesabında React için JavaScript başlıklı bir repository altında tek bir çatı altında toplanmıştır. Türkçe bir kaynak olarak dilediğiniz gibi başvurabilirsiniz. Sıradaki videomuz REST ve spread operatörleri ile alakalı arkadaşlar. Yani toparlama ve yayma operatörü dediğimiz. REST operatöründen biz Object Array Destructuring içinde bahsetmiştik. Nasıl bir objenin bir elemanını alıp kalanlarını tek bir objeye atarız. Veya bir dizinin baştan başlayarak birkaç elemanını alıp kalan elemanlarını yeni bir dizi altında toplayabiliriz. Bundan bahsetmiştik. Şimdi spread operatöründen, yani yayma operatöründen bahsedelim. Yayma operatörü bir obje veya bir diziyi alıp içindeki tüm elemanları tek tek döndürür arkadaşlar. React projelerinde en önemli kullanım amaçlarından bir tanesi de immutability, yani değişmezlik kuralına riayet edebilmek içindir. Değişmezlik kuralı nedir? En basit tabiriyle bir objenin veya bir dizinin içindeki değerlerin tek tek değiştirilmesi. Bunu yaptığımızda biz objeyi veya diziyi mutate etmiş oluyoruz. Yani bir objenin 3 elemanı var. Siz alıp bir tanesini kullanıcı nokta isim eşittir Mehmet şeklinde değiştirdiğinizde o objeyi mutate etmiş oluyorsunuz. Biz React ekosisteminde değişiklik yaparken mutate etmeden bu değişiklikleri yapıyoruz. Yani bir objeyi değiştireceksek yapılan değişiklikleri içeren yeni bir obje oluşturuyoruz ve bunu önceki objeyle yer değiştiriyoruz. Şimdi yine kullanıcı objemiz olsun bir tane ve bunun üzerinden anlatmaya devam edelim. Biz kullanıcı objesi içinde şehir değerini güncellemek istiyoruz. Bu durumda biz kullanıcı nokta şehir eşittir Ankara yapabiliriz. İşte bunu yaptığımızda aslında şu anda kullanıcı objesini mutate etmiş olduk. Onun içinden bir değeri doğrudan erişip değiştirmiş olduk. Halbuki açıkladığım şekilde buna şöyle yanlış diyelim arkadaşlar. Yani yanlış değil, biz sadece React içinde bunu yapmıyoruz arkadaşlar. Bunun yapıldığı yerler de var. Ancak React içinde biz böyle bir değişikliği state üzerinde asla ve asla yapmıyoruz. Ama biz kullanıcı objesini güncellememiz lazım. Çünkü değişti, yani artık İstanbul değil Ankara olması gerekiyor. Bu durumda biz kullanıcı objesini yeni bir objeye atarız. Eski objenin içindeki bütün elemanları alıp buraya kopyalarız. Üzerine de şehri Ankara olarak güncelleriz. İki tane aynı isimli anahtar olduğunda bu ikinci anahtarın değeri birincisinin üzerine yazılır ve kullanıcımız güncellenmiş olur. Ama tabii bunu elle böyle bu kopyalama işlemini elle yapmayız biz. Bakın şu anda yukarıdaki objenin içindeki bütün elemanlar burada var. Üzerine bir de şehir var. Bu kopyalama işlemini yapmak için arkadaşlar biz spread operatörünü, yani 3 nokta operatörünü kullanıyoruz. Bakın bu şekilde 3 nokta kullanıcı yaptığımızda kullanıcının içindeki bütün anahtarlar ve değerler buraya kopyalanmış oluyor. Ve üzerine değiştirmek istediğimizi değiştiriyoruz veya eklemek istediğimizi ekliyoruz. Daha sonra bu anahtar bir önce kopyaladıklarımızın içinde varsa onun yerini alıyor. Çünkü sonradan geliyor. Bu durumda biz console log yaptığımızda kullanıcıyı şu şekilde, bakın şurayı da hatta kaldıralım ki bir kafa karışıklığı olmasın. Çalıştırdığımızda bakın isim Mehmet, yaş 35, şehir Ankara olarak karşımıza geldi. Objeyi kopyaladık. Şehir kısmını güncelledik. Şimdi aynı işlemi React ekosisteminde nerede yapıyoruz ona bakalım. Şu kısımları ben comment out yapmak istiyorum. Redux için de çok kullanıyoruz arkadaşlar. Özellikle Reducer için de state güncellemelerini yaparken yine ben dokümantasyondaki bir kodu buraya getirmek istiyorum. Bir başlangıç state'imiz var. Böylelikle daha önce test edilmeyen bu kodları da hatalarını görmüş oluyoruz. Ve bir de reducer'ımız var arkadaşlar. Reducer'ımız bir state parametresi alıyor. Bunun başlangıç değeri initial state. Buradan geliyor. Ve bir de action alıyor bizim reducer'ımız. Action'ın type'ına göre switch case uyguluyoruz. Araba ekle geldiğinde yeni bir obje döndürüyoruz. Bu yeni obje state'in içindeki bütün her şeyi buraya kopyalıyor. Daha sonra arabalar değerini güncelliyor. Arabalara da yeni bir dizi atıyor. Atanan bu dizinin içine state.arabalar içindeki her şeyi kopyalıyor ve üzerine action'dan gelen payload'u ekliyor. Yani diyelim ki bizim action dosyalarımızda şöyle bir action dispatch edildi. Type araba ekle.
Payload Tofaş. Bu Tofaş ifadesi geliyor burada. Önceki arabaların listesi buraya kopyalandıktan sonra buraya ekleniyor ve bizim yeni dizimiz içerisinde, yeni arabalar dizisi içerisindeki hiçbir elemanı kaybetmemiş oluyoruz. State içindeki hiçbir şeyi kaybetmemiş oluyoruz. Üzerine bizim başlangıç değerimizden gelen arabaların üzerine Tofaş eklenince yeni state nokta arabalar değeri bize şunu veriyor. Buranın aynısı, üzerine bir de Tofaş. Dolayısıyla biz state'in içindeki arabalar dizisini mutate etmeden elemanlarını yeni bir diziye kopyalayarak üzerine de yeni bir dizi ekleyerek güncellemiş oluyoruz. Burada olan şey arkadaşlar, kaputun altında, under the hood dediğimiz kaputun altında olan şey şu. Arabalar değerini biz güncellediğimizde veya state'i bu şekilde önceden doldurup güncellediğimizde arkadaşlar, fark ettiyseniz hep yeni bir dizi, yeni bir obje oluşturuyoruz. İşte bunu oluşturduğumuzda arkadaşlar, bu elemanları yeni bir dizi veya yeni bir obje içine kopyaladığımızda hafızada biz eski objeyle veya eski diziyle yeni dizinin yerini değiştirmiş oluyoruz. Yani şu demek, biz eğer state nokta arabalar eşittir işte hatta bu şekilde bile değil, state nokta arabalar bir dizi olduğu için arabalar push Tofaş yapsaydık yine arabalar dizisine bir eleman eklemiş olurduk. Ama bunu yaptığımızda bizim RAM'de, hafızamızda şöyle bir şey olacaktı. Diyelim state bizim RAM'imizde 0001 sayılı lokasyonda bu değeri tutuyor. Yani bu değerin içinde ne var? İşte yükleniyor var. Hata mesajı var. Tek tek şeyleri yazmayacağım, içeriklerini yazmayacağım. Ve arabalar var. Biz arabaların içinden böyle bir değer değiştirdiğimizde veya böyle bir değer push metoduyla eklediğimizde hafızadaki yeri değiştirmiş olmuyoruz arkadaşlar. State bu. Dolayısıyla state hala aynı objenin içine bakıyor. Ama biz yeni bir obje oluşturduğumuzda Diyoruz ki bilgisayarımıza, bakın 0.0002'de yeni bir obje oluştu. Objenin içinde yükleniyor var. Yeni bir dizi. Hata mesajı var. Yeni bir dizi, yeni bir string ve arabalar var ve bu arabalar da aslında aynı arabalar değil. Bir önceki arabaların içine kopyalanmış hali ve üzerine Tofaş eklenmiş hali. Biz yeni bir obje ve yeni bir dizi oluşturduğumuzda aslında sisteme söylediğimiz şey bu. Sonra da diyoruz ki bak, state artık bu obje değil, bu obje. Dolayısıyla state buradan çıkıyor, buraya geliyor. State buraya geldiğinde React bakıyor ki buradaki yer değişmiş. Demek ki state değişmiş. Bu sayede bizim React ekosisteminde yaptığımız değişiklikler algılanıyor. Algılanan değişiklikler kullanıcının tarayıcısına bir değişiklik olarak yansıyor. Spread operatörü ile ilgili anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Eğer sorularınız varsa lütfen yorumlarda sormaktan çekinmeyin. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.